Merhaba arkadaşlar. Tehlikeli Yarış'ın 5. sezonu yeni bölümünde. Yarışçılar ne yapacak bilin bakalım. Evet bildiniz, yarış yapacak. Yarış yapacak diyenler bildi. Aferin onlara. Çok zeki olmalılar. Evet, Hulk'la başladı yarış. Evet, Hulk Corvette'le yarışıyor. Neden? Çünkü Pro Emrah demiş ki abi benim dediğimi alın bir kere. Herhangi biri Corvette ile yarışsın demiş. Hulk Corvette ile yarışıyor ama Hulk herhangi biri değil. Hulk herhangi biri değil. Evet, Corvette'le yarışan Hulk bakalım ne yapacak, yanında da Kaptan Amerika var. Ben size hemen puanları da söyleyeyim. Evet, bugünkü yarışçılar A grubu yarışmacıları. Hulk 7. sırada 3 puanı var. Ve birinci de A grubunun birincisi de Demir Adam 6 puanı var. İkinci Flash, Örümcek Adam, Karınca Adam, Kuzen Joker. Oo, A grubunda herkes ikinci neredeyse. Herkesin 5 puanı var. Sonuncu kimmiş? Wolverine, Baba Adam. Hulk'ın arabası zortlaya zortlaya gidiyor. Hulk, senin araba çok da hızlı gitmiyor. Kusura bakma ama.
Evet Abuzi. Çok ağırım galiba. Motorun gücü beni taşıyacak kadar kuvvetli değil.
Motor beni taşıyacak kadar kuvvetli değil demen lazım. Türkçe öğretmenin kimdi senin?
Evet, motoru çok kuvvetli değil sanırım ama ya da ben fazla iriyim.
Evet, bence senin iriliğinden kaynaklanıyor. Yoksa arabada bir sorun yok bence.
Evet, olabilir. Ama gayet iyi gidiyorum. Hızlı gitmek bana göre değil sanırım. Böyle sakin sakin gidip yarışı tamamlasam puan alırım. Hayır.
Yarışı bitirecek gibi görünüyor Hulk. Kaptan Amerika! Karadeniz'de gemilerim mi battı? Hiç konuşmuyorsun. Kulağında kulaklık yok mu kaptan? İşte bitirdi. Hulk 1 dakika 55 saniyede yarışı tamamladı arkadaşlar. Ne yapıyorsun? Yarış bitti Hulk. Nereye gidiyorsun?
Çok sevindim.
İlk yarışmacı Hulk yarışı tamamladı. Acaba bugünün birincisi Hulk mı olacak? Kuzey Çağan. Abi 100 kere yazdım. Ne olur herhangi bir yarışmacı Lotus Esprit'te yarışsın. Evet Kuzey Çağan. Bir kere 100 kere yazmamışsın. Baktım. Yok, 100 kere yazmamışsın. Uyduruyorsun. Zaten 100 kere yazsaydın senin arabanı seçmezdi. Kimse seçmezdi. Çünkü çok yazanları seçmiyoruz. Evet. Kuzey Çağan Lotus Esprit'le yarışın demiş. Veya Flash Lotus Esprit'le yarışıyor. 2002 model araba, çok eski ama bir zamanların efsanesiydi tabii. He, bu arada durun size bir fırça atayım. Siz neden Minecraft maceraları isteyip duruyorsunuz da? Ondan sonra Minecraft maceralarımızı izlemiyorsunuz bakayım. Ha? Çektik, niye izlemiyorsunuz? İzleyenlere bir lafım yok.
Ama sizin suçunuz değil, YouTube'un suçu. Video çekiyoruz ama YouTube size haber vermiyor. O yüzden bakın sağ üstten Minecraft maceraları diye çıkıyor. O videomuzu izleyin arkadaşlar. Çok komikti her zamanki gibi. İzleyin ki biz de Minecraft çekmeye devam edelim. İzlenmezse neden çekelim ki? Değil mi ama? Bu arada Flash yarıştan elendi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Enes Şahin. Lütfen bir sonraki yarışta birisi Nissan 350Z ile yarışır mı? Beni okursanız sevinirim. 350Z yok ama daha yenisi 370Z ile yarışıyor. Örümcek Bebek. Arabada da kim vardı ya arabada? Arabadaki sen kimsin?
Ben Deadpool Abuzi. Tanımadın mı beni?
Görsem tanıyacağım da göremedim. Evet, Örümcek Bebek yarışıyor Nissan 370Z ile. Biraz önce şaka yapıyordum, tamam mı? Sakın üzülmeyin ha. Size kızmam, kızamam size. Kıyamam ben size. Evet, videoyu izlemememenizin suçlusu tabii ki siz değilsiniz. Eminim videoyu görseydiniz zaten izlerdiniz. Ama haberiniz olmadı biliyoruz. O yüzden de hatırlatmak için sağ üst köşeye koyduk. Ya da kanalımıza girdiğiniz zaman zaten görürsünüz Minecraft maceraları videomuzu görürsünüz. Yeni macerayı izlersiniz değil mi? İzlemişken like da atarsınız herhalde. İzleyen çoksa, like'lar da çoksa bize bir gaz geliyor. Hemen yenisini çekmek istiyoruz. Haydi örümcek bebek, haydi örümcek bebek. Arabayı öyle... Oo! Ne yaptın sen örümcek bebek?
Çok dikkatli yarışmaya çalışıyorum. Yine de kaza yapıyorum. Ne oldu bana? Ben eskiden daha güzel yarışırdım. Büyüdükçe galiba yeteneklerim köreliyor, yok oluyor. Yeteneklerimi kaybediyorum galiba.
İnsanlar büyüdükçe tecrübe kazanır. Yetenekleri gelişir. Kaybetmez yeteneklerini.
O zaman ben neden gittikçe daha kötü yarışıyorum acaba?
Bilmem. Belki de kötü yarışmıyorsundur. Belki de yarışı bir tamamlayacaksındır. Böyle ufak tefek kazalar herkesin başına gelir.
Bana çok güzel, çok güzel moral verdin. Abici bunu senden beklemezdim. Teşekkür ediyorum sana. Biliyor musun bu yarışı tamamlayınca sana armağan edeceğim puanlarımı.
Puanım benim mi olacak? Öyle bir şey olmuyor maalesef.
Hayır yani abici sayesinde kazandım diyeceğim.
Ha, o olabilir. Usta büyük süper abuzi sayesinde dersen sevinirim.
Tamam tamam önemli değil. İşte bitiyorum zaten. İşte umarım puan... Hayır hayır hayır. Nasıl olur nasıl olur? Ya, nasıl olur ya?
Örümcek bebek konuşmayı unuttu. Ve son anda pervane bir yapıştırdı. Öbür taraftan da tank yapıştırdı. Örümcek bebeğin araba kül oldu.
Sadece 2 adımlık yol kalmıştı. Tamamlıyordum değil mi?
Evet ama pes etmek yok. Olur böyle şeyler, benim de başıma geliyor. Ama geçen sezon şampiyon oldum. Sen de olabilirsin.
Nakam İbrahim Celilli. Celili diye mi okunuyor acaba? Bizde X harfi olmadığı için umarım doğru okuyorumdur. Yorumlara yazarsınız doğrusunu. Abi lütfen gelecek yarışta herhangi biri Porsche 918 ile yarışsın demiş. Evet, baba adam Wolverine yanında Keltoş adam Keltoş'la beraber yarışıyorlar Porsche 918 ile.
Hazır mısın Kamil dayı? Neye hazır mıyım yeğenim? Birazdan olacaklara. Ne olacak ki de birazdan? Birazdan göreceksin. O zaman hazır mıyım? Ne bileyim ben? Ne olacak? Evet, hazır mısın Kamil dayı? Ne bileyim ben? Neye hazır mıyım yeğenim? İşte buna. Baba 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 işte bu baba, işte bu. Ne yapan ya sen? İşte buna hazır mısın diyordum. Desene yeğenim, rampadan atlayacağız. Buna hazır mısın desene. İş rampadan atlamakla bitmiyor Kamil dayı. Tabi bitmiyor yeğenim. Yarışı bitirirsen bitiyor yarış. Rampadan atlamakla bitmiyor da. Ben şaşırdım. Le bir şey diyordum, araya girip duruyorsun ikide bir baba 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 baba. Evet işte bu baba, işte bu, öyle diyeceksin. Tekrar gidiyoruz baba baba. Olmadı baba, olmadı. He olmadı yeğenim. Haydi Kamil dayı, haydi Kamil dayı. Babalar aşkına başaracağız bu işi. Yeğenim kafamı karıştırıyorsun la. Bir dayı diyorsun, bir baba diyorsun. İşte gidiyoruz baba, hazır mısın? He hazırım yeğenim. Gidiyoruz işte baba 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 baba. Olmadı yine baba, olmadı. Ah olamaz baba, olamaz Kamil dayı. Senin de kafan karıştı herhal. Olmadı Kamil dayı, olmadı. Babalar aşkına yapamadık, başaramadık. Olur yeğenim, olur. Şu babanı bir gören bakalım la. Seninle alakalı bir konuşacak lan var babandan. Gideriz bir ara Kamil dayı. Ama benim babam öldü. Biraz zor görsün.
Son yarışmacı Joker bla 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 konuşamadım. Bla bla ile birlikte yarışacak. İ Eymen 632 abi Grotto X80 ile yarışın lütfen. İkinci sezondan beri takip ediyorum demiş. Joker X80 ile yarışıyor arkadaşlar.
Joker bir şey diyeceğim ama sakın yanlış anlama.
De bakalım ne diyeceksin?
Ben böyle her yarışta farklı süper kahramanlarla birlikte yarışıyorum da hepsinden bir şeyler öğrenmek istiyorum. Yani ne bileyim onların bir yeteneği varsa böyle süper güçleri falan. Yani böyle benim yapabileceğim bir şeyler arıyorum.
Neden benim yanımda yarışıyorsun? Ben süper kahraman mıyım?
Ben de onu diyecektim yani senin hiçbir özelliğin yok. Hiçbir süper gücün falan yok.
Bak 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 bak, gördün mü? <laughs> Ucundan tırmandım keçi gibi. <laughs> Bunu hangi süper kahraman yapabilir?
Yani ne bileyim bu süper bir güç mü?
Hayır, yetenek. Ben çok zekiyim kardeşim. Benim zekimi ama zekalığımı örnek alabilirsin.
Ama zeka bir yetenek değil ki.
Ne, öğrenilen bir şey mi?
Pardon yanlış söyledim. Yani süper bir güç değil.
Ne demek ya? Bir insan çok zekiyse süper kahraman olmasına bile gerek yok.
Ama ne yapalım yani, ben senin beynini mi nakledeyim kendime? Nasıl olacak o iş?
Evet, olamaz. Bu beyinle yaşamak zorundasın. Ha, benim gibi bir beynin olmadığı için şanslısın, ne yapalım? <laughs>
Şey yapalım diyorum. Suratımı senin gibi boyasam.
Ne olacak? Zeki mi olacaksın boyamakla?
Hayır ama senin gibi popüler olabilirim. Joker deyince seni herkes tanıyor. Senden dünyada bir tane var. Bir tane Joker. Ha, bir de kuzen Joker var ama asıl Joker sensin.
Evet, bir tane kalacak. O yüzden boşu boşuna boyama suratını. Her tarafını boyasan yine benim gibi olamazsın.
Öyle mi diyorsun? Ben kime örnek alacağım ya? Ben de böyle çok tanınan bir süper kahraman olmak istiyorum. Nereye gidiyorsun?
Bitirdim yarışı.
1 dakika 53 saniyede tamamladı Joker ve bugünün de birincisi oluyor. Hulk'tan sadece 2 saniye erken bitirdi. Bugünkü yarışmanın birincisi Grotti ile yarışan Joker oluyor. İlk kez birinci oldu 5. sezonda. Puanı da 5'e çıkardı. Hulk da ikinci oldu. O da 2 puan aldı. O da puanı 5'e çıkardı. A grubunda Flash, Örümcek Adam, Karınca Adam, Kuzen Joker, Joker ve Hulk'un 5 puan var. Oha! Pardon pardon, özür dilerim. İstemsizce bir tepkide bulundum. Evet, Minecraft maceramızı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bu videodan sonra hemen ona geçin. Hoşçakalın.